Merhabalar, akademimize hoş geldiniz. Nasılsınız efendim? Umarım her şey yolunda gidiyordur. Gökbilimcilerin ortak söylediği şeyler son zamanlarda herkesin inanılmaz bir melankolik duyguyla savaşıyor olabileceği. O yüzden eğer siz de böyle bir yaşam içindeyseniz lütfen endişelenmeyin, kemerlerinizi sağlam bağlayın ve güzel astrolog kardeşlerimizin sözlerine dikkat edin. Önce koruma çemberimizi koyalım her zamanki gibi. Evet. Bu bir aşk açılımıdır. Daha önce bizimle bu yolculuğa katılmamış olanlar için ufak bir hatırlatma. Aşk açılımı için önce niyet ediyoruz. Kendimize ya da niyet ettiğimiz kişiye odaklanıyoruz. Evet. İyi bir niyet, iyi bir yolun başıdır. Şimdi artık açılıma başlayabiliriz. Bu bir kolektif açılım. Yani herkes herhangi bir yerde, herhangi bir zamanda bu açılıma denk gelebilir ve oradan alacağı illaki bir mesajı olabilir. Alma verme dengesi için de kanala üye olup izleyip yorum yaparsanız şahane olur. Evet, açılımımıza başlayabiliriz artık. İlk kartımız Tılsım Altılısı. Bu şu andaki aşk durumumuzu gösteriyor. Çok cömert bir davranış görüyorum. Ya sizden ya da karşı taraftan ya da niyet edilen kişi. Hediyeler, emekler, duygular sanki bir borç öder gibi. Şayet aşkı gizli saklı yaşanma durumu varsa, anlatılamayacak bir durumdaysa ben niye bu durumun içindeyim duygusu da olabilir. Kabul edilemez şeyler mi gerçekten bunlar gibi. Ancak bu aşk için karmik bedeller ödenmiş görünüyor. Sevgi de zekattır. Kendine ait geçerli sebepler olsa da bu aşk için ne yaptın? Yaşadığın olaylar, ilişkiler karmik ya da kadersel fark etmez. Bunlar senin sana öğretilen, senin öğreneceğin şeyler. Mücadele etmen gereken, temizleme şansın var. Karmanı, kaderselliğini. Yalnız sevgini de gösterme zorunluluğun var. Artık gizleme. Karşındaki sana çiçeklerle koşarken sen onu durdurma.
Ve evet, bu neymiş? Deneyimmiş. Ancak şimdi karşındakini koruma zamanı. Deneyiminden ders alıp seni seviyorum diyen sevgiline seni seviyorum deme zamanı. Ona ceza verme değil. Kendi davranışlarını önüne alıp bunu adaletli bir şekilde düşünme zamanı. Evet. Normalde senin bu ilişkide aşırı mutlu olman gerekiyor görünüyor ya da niyet ettiğin kişinin. Yani çünkü her şey yolunda gibi. Sanki bu kişi senin geçmişinde söz verdiğin, beklediğin kişi gibi ama sen hatırlayamamışsın ya da niyet eden kişi. Geçmişteki duygu ruhunla ve bedeninle şu anda bağlantı kurabilseydim başlangıç biraz daha kolay olabilirdi. Ama şu anda hatıralar geliyor ve bu hatıralar seni zorluyor. Evet. Bu şövalye diyor ki sana, aşkını sun, göğsünü gere gere meydanda ol, kalbinin sesini dinle ve duygularını ilkel temelden kontrol etmeyi öğren. Çünkü bu çok önemli. Çünkü sen az önceki kartta bize söylediği gibi eski duygularını hatırlayacaksın ve inanılmaz bir melankolikle savaşmak zorunda kalabilirsin. Bu kartta da desteklediğine göre tartışmalar, uyumsuzluklar, rekabetler, bunlar biraz senin yarattığın ya da niyet ettiğimiz kişinin yarattığı şeyler. Her şey güllük gülistanlıkken kendinle savaşmak gibi bir şey bu. Karşı taraf ne kadar çiçek açtıysa, çiçek uzattıysa o kadar kendinle hırçınlaşma görünüyor burada. Maalesef kaos çok şey, evet. Ya reddedilirsin ya vedalaşırsın. Ama ne olursa olsun bunu kabul etme ve adım atma. Artık sevgini gösterme zamanı. Kararlarını değiştirmek zorundasın. Sana kıymet veren biri varken sen ne sevdiğinden ne de sevildiğinden emin değilsin. Ya da niyet edilen kişi. Mars ve Yengeç geçişleri var. Bundan da olabilir <laughs> tabii. Akademimizde Yasemin Hanım bununla ilgili tavsiyelerde bulunmuştu. İşinize yarayabilir. Ama ait olmadığın gerçeklikte düşünüyorsun. Bu duyguyla veda et lütfen. Aradığın şeyin yanlış yerde aramaya devam edersin kendini değiştirmezsen. Olaylar hep kendinde devam eder insanların. Sen gülersen gülen insanları görebilirsin. Kehanet kartlarımıza da bu konuda danışalım bakalım ne diyorlar. Bakalım yol nasıl aydınlanırmış, ne olurmuş.
Kendi kalbindeki yolu aydınlatamazsan kim olursa olsun daima savaşın içinde olursun. Bu kartlar evet. Tanrıça Parvati geldi. Tanrıça Parvati der ki, gerçek bağlılık bedenimizin ve zihnimizle evde olmamız demektir. Melek kartımızı da seçmek istiyorum hemen. Beraber okumak istiyorum bugün. Evet, ışık işçisi. Tanrıça Parvati der ki, sen eğer gözlerini aydınlığa çevirmezsen ve güzellikleri çeviremezsen onları asla göremezsin. Yolu tek kerede yürümen gerekebilir. Işık işçisi de der ki, yaşam amacını lütfen bil. Birinin yüzünü güldürerek de yaşam amacını gerçekleştirebilirsin. Bu hafta görülüyor ki insan elindekinin kıymetini bilmeli ve bunu bilmek için bazen durup kendine de bakabilmeli. Savaş yokken savaş yaratırsak her zaman huzursuz ve mutsuz olabiliriz. Siz ya da niyet ettiğiniz kişi için söylüyorum tabii ki size. Ben İlke Helena Su. Ne zaman bu açılıma denk geliyorsanız bu açılım size o zaman destek olmak için hazırdır. Tekrar buluşuncaya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.